Hazreti Ömer'in toprağı buradan e, milyonlarca kilometre ötede, istersen gidebilirsin.
Kur'an'ı Türkçe okuyan aklı başında bir insanın İslam'ı kabul etmesi mümkün değil.
Diyorum ben buranın çocuğuyum ya.
Arabistan'a git o zaman. Biz Türk'üz, Arap değiliz.
Allah lanet diyor ya.
Arap kültürünü, Arap kültürünü sen İslam kabul edemezsin.
Hayır. Hayır Arap Kürt.
Şimdiki müşrikler de aynı. Dağa taşa yazıyorlar. Ya sev ya terk et. Sevmiyorum kardeşim. Senin demokrasini de sevmiyorum, senin tasavvufunu da sevmiyorum, senin çarpık vatan anlayışını da sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim zaten. Sen benim sevdiğimi sevmiyorsun, ebedi olarak kendini yakıyorsun da ben niye senin saçma sapan, senin ve atalarının uydurduğu Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği, sırf sizi bir araya topluyor, sizin aranızda bir sevgi bağı oluşturuyor diye ellerinizle oluşturduğunuz putları ben niye seveceğim ki? Sen Fransa'ya git. Laikliği kimden aldınsa oraya git. Cinayet hukukunu kimden aldıysan İsviçre'ye git. Medeni hukuku kimden aldıysan oraya git, İtalya'ya git. Bu topraklar İslam topraklarıdır. Sadece kafirler tarafından gasp edilmiş topraklardır. Allah'ın bu gaspı bitirmesini bekliyorum.